Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, Vamps, İtalya Serie A'da Sassuolo ile Juventus karşı karşıya geliyor. otuz yedi puanla on ikinci sırada yer alan Sassuolo son maçında Hellas Verona'ya iki bir kaybetmişti. Juventus ise kırk dört puanla yedinci sırada yer alıyor. İlk altının dört puan gerisinde olan Juventus son lig maçında Lazio'ya iki bir kaybetmişti. UEFA Avrupa Ligi'nde ise Sporting'i bir sıfır mağlup eden Juventus, Sassuolo deplasmanında da galibiyet peşinde keyifli ve gollü bir maç olmasını bekliyorum. iki, beş üst bir nokta seksen on dokuz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.